Merhabalar sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan herkese. Nisan ayı astroloji yorumlarımla karşınızdayım. Sevgili teraziler, Şubat'ta ve Mart'ta çokça zorlanmış olabilirsiniz. İniş çıkışlar yaşamış olabilirsiniz. Çünkü gökyüzündeki stelyum, yani olumsuz gezegenlerin bir arada duruşu yüzünden onların da toprak grubu burçlarının üzerinde olması nedeniyle bazı soru işaretlerinizin karşılığını bulamamış, ufak tefek para kayıpları ya da bazı cihazlarınızın Merkür Retrosu'ndayken bozulduğuna şahit olmuş olabilirsiniz. Yalnız 30 Mart'ta artık Mars Kova burcuna geçiş yapacak. Son olarak sizi biraz Mars yoracak Nisan ayı içinde. Ama bu da biraz anne babaya para harcamak ya da çocuklarınıza para harcamak ya da eşinizle, sevgilinizle paranızı paylaşmak şeklinde olabilir. Onun haricinde aşk hayatınız gayet düzgün, tutkulu, karşılıklı olarak kalbiniz birbirinize dönük güzel ilişkiler yaşıyor olabilirsiniz. Nisan ayı içi de, Nisan ayı boyunca da bu şekilde geçecek. Mayıs için de benzer şeyler söyleyebilirim. Yalnız olan teraziler özellikle Nisan'ın dolunayına kadarki ilk 8 gününde güzel bir partner, <laughs> güzel bir sevgili bulabilirler. Şimdiden onun müjdesini de vereyim. İkili ilişkilerde şöyle bir problem olabilir sadece. Sizin biraz başınıza buyruk davranmanız, özgür hareketleriniz sevgiliniz tarafından, eşiniz tarafından hoş görünmeyebilir, eleştirilebilir ya da bağımsız hareket etmeniz nedeniyle eleştiri alabilirsiniz. Hani kendisi de olsa yanınızda iyi olabilir. Nisan ayının başında böyle bir gündeminiz var. Şimdi kariyeriniz ve iş hayatınıza çok fazla yoruluyor olacaksınız. Mars'ın Kova'da olması nedeniyle de aslında çok bilinmezli bir iş hayatınız olabilir. Yani hangi proje kiminle yürüyor ya da ne zaman sonuçlanacak ya da ne kadar para harcanacak size bildirilmemiş olabilir. Bir boşlukta kalabilirsiniz ya da size kim destek verecek bir türlü bunu tespit edemiyor durumda olabilirsiniz. O yüzden iş hayatınızda mümkünse duygusal davranmayın. Nazikçe sorular sorun, sorulara karşılık bulduğunuz sürece de işinizde daha iyi kararlar alacağınıza emin olun ama lütfen mümkünse küstüm oynamıyorum gibi işten ayrılma ya da ani bir istifa kararı ya da restleşme olmasın. Çünkü dolunaya kadarki dönemde böyle bir ihtimal de var. 3 Nisan'da Venüs artık İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Bu da sizin için bazı işlerle ve özellikle eğitim hayatına devam eden teraziler için güzel sonuçlar alacağınızı müjdeliyor. Şimdiden ben de size öyle bir müjde verebilirim. Taşınma ihtimaliniz olabilir. Başka bir ülkeyle sürekli görüşüyor olabilirsiniz. İş görüşmeleri yapıyor olabilirsiniz. Ve böyle bir ihtimal evet var. Şimdi başlıyorsanız, Nisan ayında başlıyorsanız da bununla ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. İyimser olmanızda fayda var. Özellikle başka bir ülkeye taşınmayı planlıyorsanız, Bu görüşmeleriniz, Nisan ayı içindeki görüşmeleriniz gayet güzel ilerleyecek. Şimdiden bunun müjdesini verebilirim. İyimser bir süreçtesiniz. Özellikle Venüs'ün ikizlerin üzerinde olduğu dönem boyunca. 8 Nisan'da bir yeni ay, dolunay söz konusu, özür dilerim. 18 derece Terazi burcunun üzerinde, yani sizin burcunuzda. Bu sizi biraz gergin yapabilir. Çünkü sizin için önemli bir nokta dolunay olması. Duygusal anlamda kendinizi çökmüş hissedebilirsiniz. Evet, 1-1,5 gün sürecek, 2 gün sürecek, bu çok fazla değil ama özellikle sözleriniz karşı tarafı incitebilir, gergin olabilirsiniz, çabuk restleşebilirsiniz. Sevdiklerinizle, eşinizle, çocuklarınızla dahi. Mümkünse anne babayı kırmamaya, hatta beklenti var, beklentiyi karşılamaya, belki sağlık kontrolleri için olabilir, evleriyle ilgili bir eksik için olabilir. Anne baba tarafından beklenti, çocuklar tarafından beklentiyi ay boyu karşılamanız gerekecek bir kere teraziler. 11 Nisan'da artık Merkür Koç burcuna geçecek. Bu size İletişiminizi düzeltme imkanı verecek. Yani iletişiminizde biraz sorun var ayın başında ve dolunay döneminde. 11'inden sonra, Nisan'ın 11-12'sinden sonra artık biraz daha iletişiminiz nazik, kibar, sinirleriniz artık biraz daha rahatlamış durumda olacaksınız. Güneş ayın ikinci yarısında 19'undan itibaren, ama etkisi daha önce de başlar, Boğa burcuna geçiş yapıyor. Boğa burcunun dönemi başlıyor yani. Bu da 20-22 Mayıs'a kadar sizi özellikle parasal anlamda rahatlatacak. Para noktasında maddi anlamda güçleneceğiniz ve maddi anlamda sürprizlerin olacağı bir dönem olacak. Örneğin kredi çekip ev almayı planlıyor olabilirsiniz. Bunun için çok doğru bir zaman anlamına gelir. Özellikle de yeni aydan sonra. Yeni aydan da bahsedeyim. Boğa burcunun 3 derecesinde 23 Nisan'da bir yeni ay var. Bu yeni ayda yine hiç beklemediğiniz bir ev imkanı, araç, belki araba alma imkanı tam da bu yeni aydan itibaren doğacak sevgili teraziler. Bu fırsatları özellikle kaçırmamanız için var astroloji. Mümkünse o gergin dakikaları biraz tolere ederek, kendinizin farkına vararak ve sakin kalarak geçirmeye çalışın. Mümkünse kredi fırsatı, ev alma fırsatı var mı? Şöyle bir yoklayın. Böyle bir ihtimaliniz, imkanınız, bir miktar birikmiş paranız varsa sonrası gelsin istiyorsanız o kredi için belki de çok doğru bir zaman yeni ay dönemi. 25 Nisan'da ve Ekim ayına kadar sürecek şekilde Plüton'un retrosu var. Bu Plüton retrosu sizi biraz dürtüsel yapar. Yani çok çabuk öfke patlamalarına sebep olur. Özellikle de aile içinde. Bunu yapmamaya gayret gösterin. Aile içinde herkesin sözleri batabilir. Uzunca bir dönem 4 Ekim'e kadar sürecek Plüton Retrosu. Plüton Retrosu'na özel bir ayrıca video hazırlamayı planlıyorum.
Biraz mesafeli durmanızda belki de fayda var ikili ilişkilerinizde. Kaldı ki 4 Ekim'de bu bitiyorken Mars'ın da bir retrosu var. Ekim-Kasım aylarında o da onu karşılıyor durumda olacak. O yüzden aileden kimseyi kırmamaya özen gösterin derim. Şimdi 12 Mayıs'a kadar özellikle Nisan'ın son günlerinden itibaren artık Merkür Boğa burcuna geçtiği vakit sizi böyle eş parasını güçlendirecek şekilde eşinizin, partnerinizin, sevgilinizin ya da böyle bir ufak bir para paylaşımından dolayı elinize bir miktar para geçeceği bir dönem olacak. Nisan'ın 27-28'inden 13 Mayıs'a kadar bununla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Eşinizin belki de maaşına zam yapılacak ya da bir prim kazanacak. Bu sizi sevindirecek. Mayıs ayına gerçekten son derece şanslı bir başlangıç yapıyorsunuz. Diğer burçlar için bunu hemen 23 Nisan'daki yeni ay için söyledim ama terazi Mayıs ayının ilk günlerinden itibaren çok şanslı yükseliyor. Yani sizi nasıl temin edebilirim? Hiç beklemediğiniz noktalardan güzel, şanslı ve sizin de dahil olmanızı isteyecekleri projelere sizi dahil etmek isteyecekler ve belki de güzel bir yeni bir kazanç kapınız olacak sevgili teraziler. Umarım Nisan ayı Mart'tan da güzel geçer. Mayıs ayındaki şansı umarım yakalarsınız. Kişisel doğum haritalarınızda hem dolunayda hem yeni ayda derecelerine göre lütfen inceleyin. Dolunayda 18 derece terazide demiştim. 18 derece üzerinde yükseleniniz, güneşiniz, Venüs veya Jüpiter'iniz var mı? Buna bakın. 23 Nisan'da da 3 derece Boğa burcunda bir yeni ay var ve yine iyicil gezegen yerleşimleriniz burada mı, tam karşısında mı, bu önem kazanıyor. Astroloji danışmanlığı için bana her zaman ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerim videomun altında. Görüşmek üzere. Sorularınızı bekliyorum. Hoşçakalın.